Ben Selim Seres. A L S hastalığına farkındalık yaratmak için oğullarımın meydan okumasını kabul ediyorum ve bu kampanyaya bağış yapacağımı bildiriyorum. Ve bağış zinciri devam etsin diye kayınpederim Asım Şekip Kaya'ya meydan okuyorum. Hızlı dök lan!
Sağlık suların olsun.
Dediğin gibi dünyadaki en büyük dertler bizim değil.
<laughs>
Acıları, sıkıntıları paylaşarak azaltacağız.
He.
Şimdi Asım Bey yirmi dört saat içinde bağış yapmak zorunda.
Bağış yapsın da. Aman ha, adamın kalbi var. Buzlu suyu adamın kafasından aşağı habersiz dökmeyin. Dikkat edin.
Bizde.